Dediğim gibi birazcık, evet, hazırlarmış ve ben o zaman hiç vakit kaybetmeden Metehan Demir'i sahneye davet ediyorum. Moderatör Öğüt Çelik'le birlikte efendim.
Böyle böyle.
Nereye oturuyorum?
Merhaba değerli konuklar, sevgili Edremitliler. Edremit Kitap Fuarı'nın 7. gününe tekrar hoş geldiniz. Bugün tüm dünyada da gündemin birinci maddesi olan Afganistan'ı konuşacağız. Konuğumuz Edremitli hemşerimiz gazeteci Metehan Demir. Hoş geldiniz.
Merhaba, şeref duyarım, sağ olun, hoş bulduk. Şeref verdiniz, ben de şeref duyarım sizle birlikte olmaktan, sağ olun.
Efendim, Edremitliler sevgili Metehan Demir'i belki tanıyor ama ben kısaca hatırlatmak istiyorum. 1969 yılında Edremit'te doğdu. İlk ve orta eğitimini Edremit Lisesi'nde tamamladıktan sonra eğitimini dışarıda tamamladı. Uzun yıllar Sabah Gazetesi'nin ve Hürriyet Gazetesi'nin Ankara temsilciliğini yaptı. Son olarak TV100 ekranlarındaki programlarıyla hatırlıyoruz. Öyle tahmin ediyorum, sonbaharda yeni programlarla devam edeceğiz.
Olabilir, olabilir.
Çok fazla zaman da kaybetmeden
Evet. Estağfurullah. Ben öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyif. Burası benim çocukluğumun geçtiği yerler olduğu için her gelişimde biraz daha tanıyamıyorum. Çok büyük bir yer oldu. Hele 2-3 yazdır artık polis tomalarını girişte görünce kalabalıktan ve popülariteden inanamıyorum. İlk trafik ışığı geldiğinde Edremit'e galiba bu iş artık Edremit için değişiyor, şekil değişiyor demiştim. Geçen arabayı bırakmıştım meydana, ceza yemişim. Bizde eskiden <laughs> meydanda ceza yazılmazdı. Çok rahattı, trafik ışığı da yoktu ama değerli başkanlarımız daha iyi bilir. Şimdi nüfusun 1 milyon üzerinde olduğu, 1,5 milyon olduğu söyleniyor. Vallahi sağlıkla, koronadan uzak, bu pandeminin de biteceği günlerle inşallah daha güzel tatiller yaparsınız sevdiklerinizle, beraber olduklarınızla. Tekrar dediğim gibi ben de şeref duyuyorum sizin gibi seçkin bir toplulukla beraber olduğum için. Tatilde böylesine değerli, az kısıtlı vakitte buraya gelmeniz de çok ayrıca bizim için mutluluk sebebi. Şimdi çok fazla uzatmayayım çünkü bir canlı yayın da var. Onlara saygısızlık etmek istemem. Bugün yani Necdet Saraç'la biz bunu konuşurken günün bugün olsun ve konu Afganistan olsun, tarihte 16 Ağustos olsun deseydik ancak bu kadar denk gelirdi ve hatta bu kadar denk gelemezdi. Ve Taliban meselesi tüm dünyayı şok eden görüntülerle bir aydır konuşuluyor ama bugünkü görüntüler artık belki en kötü korku filminde bile yaşanmayacak kadar nefes kesen, dehşet veren, insanların bir uçak kalkarken ki uçağın yanına bile yaklaşmak o yüksek tepkimeli motorlardan dolayı yasaktır hava alanlarında. İnsanların hareket halindeki bir jet kargo uçağının Kalkış iniş takımlarına kalkarken sarılabilecek kadar can havliyle korku içinde yaşadığı günleri bize gösterdi. Yani dünyanın son dönemde yaşadığı işte seller, depremler, yangınlar, büyük doğal afetler, pandemi, göç dalgaları, korkunç ekonomik sıkıntıları ard arda koyduğumuz zaman 3. Dünya Savaşı ne zaman başladı diye bir sorunun artık bence çok havada kaldığını, aslında 3. Dünya Savaşı'nın çeşitli şekillerde ve boyutlarda gelecek nesilleri, ben yani küçük çocuklar adına çok endişeliyim, çok zor günlere bırakacak şekilde hızla ilerlediğini görüyorum bu korku senaryosunun. Çok karamsar bir tablo çizmek istemiyorum ama herhalde bu süreçte aklı ve bilimi ön plana çıkaran ülkeler daha uzun yaşayacak ve daha sağlıklı kalabilecek. O açıdan paranoyalarla, işte paranoyak teorilerle, komplo teorileriyle yaşamaktansa ya da sapkın bir yerlere takılmış ideolojilerle devam etmektense akıl ve bilimle geleceği karşılamak lazım. Çünkü Libya'nın, Suriye'nin, Irak'ın yakın dönemde yaşadıklarına ve son olarak da Afganistan'a baktığımızda bizim aklımızdan daima iki tane şeyi çıkarmamamız lazım. Biri bu vatana sahip çıkmak. Şüphesiz herkesin kendi ideolojik değerlendirmeleri, düşünceleri var. Birbirimizden ne kadar nefret etsek de bu ülkede beraber yaşamanın gerekliliğini görüyoruz. Çünkü ülkeye birileri dışarıdan geldiği zaman maalesef faturayı çok ağır kesiyorlar. Tıpkı bugün Afganistan'da olduğu gibi. Afganistan meselesi bizi iki açıdan ilgilendiriyor. Uzak bir coğrafya diyebilirsiniz. Ama birincisi şu an biliyorsunuz görüntülerden de izlemişsinizdir, haberlerden de görmüşsünüzdür. Taliban nefes kesen bir süratle, net bir mutlak galibiyet ve zaferle başkent Kabil'i ele geçirdi. 20 yıl önce tam Eylül 2021'di yine Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki Batı Koalisyonu işte 11 Eylül saldırılarının öcünü almak ve Afganistan'dan Taliban'ı temizlemek, oradaki o Molla yönetimini temizlemek amacıyla çok ağır bir operasyona başladı ve 20 yıl boyunca harcadıkları rakamı söylesem şu an inanamazsınız, 1.2 trilyon dolar harcandı. Koalisyon güçlerinden 4000'in üzerinde asker, 2500-3000 Amerikalı olmak üzere öldürüldü. Bunun haricinde 150 bine yakın sivil insan hayatını kaybetti. Afgan ordusundan 50 bin civarında insan hayatını kaybetti, asker öldürüldü ve bu tabloya bakıldığında bugün 20 yıl önce temizlemeye geldikleri Afganistan'ı, Taliban'dan temizlemeye geldikleri Afganistan'da 10 katı belki de 100 katı kuvvetli bir Taliban'la karşı karşıyayız. Taliban orada yaşasın canım, ne olursa olsun bize ne, bizden uzak olsun diyebiliriz. Taliban'ın yaratabileceği etki dünyada 11 Eylül saldırıları da sadece sınırlı değil, birçok noktada birçok olumsuz yansıması olacaktır. Ama bizim için doğru, öncelikle bizim ülkemizle ilgili açılara bakmamız lazım. Birincisi tabii ki göç dalgası. Hepimizi çok korkutan şeyler. Bu konuda size çok parlak şeyler söyleyemeyeceğim. Biraz sonra detaylarını vereceğim. İkincisi ise tabii ki Kabil Askeri Havalimanı bölümünü koruması düşünülen askeri birliğimiz. 500 civarında askerimiz var. Durum hala kritik. Bana kalırsa en baştan kitabın ortasından söyleyelim. Şu anki durumda Taliban tamamen kontrol ele aldığı için Kabil'de askeri havalimanını da yavaş yavaş tüm Batı kaçarcasına ülkeyi terk etmeye başladığı için 31 Ağustos'a kadar sürecin tamamlanması öngörüldü. O saatten sonra bizim ne şekilde Kabil askeri havalimanını koruyabileceğimiz, orada ne yapabileceğimiz çok büyük bir soru işareti. Birkaç güne kalmaz, yani ben 72 saat ile 96 saat civarında öngörüyoruz. Türkiye istediği şartları sağlayamazsa çok büyük risk gördüğü için askerlerini de alıp geriye dönebilir. Bu masada, yani kalma konusundaki ısrarın ileride bize çok ödenmeyecek şekilde ağır faturalar Allah korusun getirebileceği endişesi var. Çünkü Taliban eğer geldiğinde, eğer Taliban benim adıma bu havalimanını işlet derse bu kabul edilecek bir şey değil. Çünkü Taliban bizim için başlı başına bir risk unsuru. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmayacak bir şey olur. İkincisi de Batı adına işletilebilecek bir havalimanı kalmadı çünkü hepsi kaçtı. Hepsi kaçtı. O yüzden havalimanında bilet de kesemeyeceğimize göre Türk askeri gibi şanlı bir geçmişi olan yapının da orada bulunmasının belli bir anlamı ve derinliği olması lazım. Şöyle bitireyim. O nedenle ben gidişin, dönüşün pek Türkiye'ye, Türk askerlerinin ya da oradaki birimlerimiz açısından sürpriz olamayacağı kanaatindeyim. Bekleyip görelim. Bu yürüyen bir haber. İstediğimiz şartlar olmazsa bu çünkü gerçekleşecek. Diğeri ise sorunuza şimdi ben açacağım. Afganistan'dan hareketlenen ilk istihbarat raporları 6 milyon Afganlının sınırlara doğru ve ağırlıklı olarak İran'a doğru yürümeye başladığı şeklinde. 6 milyonun yarısı bize sekse 3 milyon kapıya dayanabilir. Burada kesin.
Şunu sormak istiyorum. 2001 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahalesiyle devrilen bir Taliban var. 1996 ve 2001 arası Afganistan'ı hükmeden bir Taliban var. O Taliban'la bugün yeniden yönetimi, rejimi ele geçiren Taliban arasında bir farklılık var mı?
Var tabii.
Afganistan'ı yine bir karanlık günler bekliyor zaten. Bunun dünyaya yansımaları önemli. Ama ülkemize bu göç dalgası başta olmak üzere yansımaları nasıl bir etki yaratır?
Teşekkür ederim. Şimdi çok değerli izleyicilerimiz, katılımcılarımız da çok daha iyi bilecektir. 2001'deki Taliban'la 2021'deki Taliban arasında dağlar kadar fark var. Demin konuşmanın başında da 100 katı daha güçlü bir Taliban geldi dedim. Şunu demek istiyorum. Taliban bugün kendi istihbarat örgütü, kendi uluslararası temsilcilikleri, kendi tek başına lider kadrosu kurmayan beşli altılı konsey yönetebilme kabiliyeti olan, yüksek eğitimli, strateji çalışmış, stratejik sabır diye bir ifade kullandılar mesela. Stratejik sabır bu işin içindekilerin çok iyi bildiği bir ifadedir. Yani ben onu görünce yani tüylerim diken diken oldu çünkü stratejik sabır
Burada arada şunu sorabilir miyim izin verirseniz?
tabii.
Yani Afganistan gibi çok farklı grupların olduğu, tarikatların olduğu bir coğrafyada Farklı farklı gruplar var. Taliban nasıl bir güç odağı haline geldi? Yani bu kadar nasıl güçlendi?
Ben birkaç kere gitme şansına sahip oldum. Bir kere o coğrafya Pakistan'la yaklaşık 2500-2600 o civarlarda uzunlukta bir sınıra sahip. Aslında Taliban demek biraz da Pakistan demek. Taliban demek Afganistan'da Pakistan tarafından güçlendirilmiş ağırlıklı Peştun yapıya sahip. Ama ilk Molla Muhammed Ömer işte ilk kurucusu 94'te falan, onun zamanında değil. Ondan sonra kendini sürekli yenileyen, mesela İran İslam devrimindeki Hümeyni'nin gelişinden çok daha kuvvetli farklı bir yapıda geliyorlar. Birden fazla liderle geliyorlar çünkü liderleri öldürülürse 5 arkada lider daha var. Geçirgenliği alternatiflerle altta belirlenmiş yeni yapıları var. Böyle bir yapı oluşturdular. Doha'da temsilcilik açtılar, Moskova'da doğrudan temasları var. Mesela Türkiye Cumhuriyeti resmi temaslarına Doha'da Taliban'la yaptı. Amerika oturdu. Onların bir müzakere yapabilecek altyapıları, güçleri var. Yani bunu çok belki üzülerek ama objektiflik açısından da söylemek durumunda olduğum için ifade etmek istiyorum. Taliban bugüne kadar dünya tarihinde görülmemiş, inanılmaz, bulunduğu konum açısından da bakıldığında çok net bir zafer elde etti. Kuralları koyan konumda geliyor ve açıkça da her şeyi söylüyor. Afganistan İslam Emirliğini getiriyorum diyor. Taliban'ın daha önce yaptıklarını, o Buda heykellerini parçalamalarını, kadınların katliamlarını, işte yası, insanlık dışı uygulamalarını hepsini hatırlıyorsunuz. Ama Taliban onları cebine koydu. Bu kez bir de kendini geliştirmiş, cephanesini yenilemiş, eğitim ver, uçak kullanabilecek pilot eğitimi almış Talibanlar olduğundan bahsediliyor. Bu görüntülerde görmüşsünüzdür. Amerika kaçarken helikopterlerin, uçakların bazılarını da Batı ülkeleri de bıraktığı için bundan sonra göreceğiz. Ama şimdi kuralları kendi koyacak ve diyecek ki ister tanı ister tanıma. Yani bir ay içinde bekleniyordu. 2 haftayı bulmadı. Çünkü şöyle yaptılar. O kadar iyi örüyorlar ki harekat planlarına harita olsaydı daha iyi anlatabilirdik. Haritada baktığınızda ilk önce Pakistan sınırını açtı. Oradan geçirgenlik var gelsin diye. Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan sınırını kapadı. Yukarıyı kapadı. Çin'le anlaştı. Çin dedi ki ben seni tanıyacağım. Sen beni tanır mısın? Tanıyacağım. Tamam seninle işim yok dedi. Orayı tuttu. Rusya ile anlaştı. İki büyük devi yanına aldı. İran'la bir tampon anlaşması yaptı. Ondan sonra da daralttı daralttı. Haydarabad, işte Mezar-ı Şerif, Herat, Kunduz gibi önemli merkezler alıp Kabil'e indi. Her gittiği merkeze önceden aynen o filmlerde olduğu gibi heyet gönderiyor. Savaşacak mısın? Teslim mi edeceksin? Savaşırsan tablo bu. Aynısını Cumhurbaşkanı Eşref Gani'ye de yaptılar. Eşref Gani dün ülkeme bir şey olmasın deyip beraberinde 4 araç dolusu araba, para dolu arabayla <laughs> beraber uçakla bir istikamete doğru kalktı gitti. Şimdi Taliban o yüzden geldiğinde kuralları koyacak. Ama demin o noktadan devam etmemiz gerekirse çok akıllı bir lider kadrosu var. Yani analizi net görebilmek açısından söylüyorum. Övdüğüm açısından değil. Yok, Taliban övecek bir şey yok yani uzak dursun.
Ama şimdi ne yaratacak? O uçaklarda tutunan iniş takımlarına tutunayım ben de gideyim. Yani Amerika canı o kadar şey ki artık ne bileyim iki ucu keskin bıçağa saplı ki ya diyor ki ya kurşunla öleceğime bari diyor uçağın diyor iniş takımına tutunayım. Belki Amerika'ya kadar uçarım diyor. Yani bir seçim ya. Ya kurşunla ölecek ya da uçurumdan atacak. Uçuruma atlayayım tercihini seçiyor o. Ve bugün yüzlerce binlerce insan böyle 6 milyon insan hareketli olduğu bilgisi geldi mesela bana yaklaşık bir saat önce. Ve bunun resmi, yani gayri resmi hesaplamalara göre ilk hamlede 1.2, 1.3 milyon civarında insan Pakistan'a ve şeye geçiyor. Pakistan fark etmiyor zaten kim geldi kim gitti. İran bundan çok rahatsız ama İran müthiş bir sistem kurmuş. Çok çok bizim için tedirgin edici. Haritayı gözünüzün önüne getirdiğinde aslında şurası Afganistan, burası Türkiye. Arada da İran var. Siz bu sıcakta şimdi buradan Akçay'ın merkezine 40 derece sıcakta yürüseniz fenalık geçirirsiniz. 3500 kilometre yürüyorlar. Çıkıyorlar Afganistan'dan, İran'ı kat ediyorlar ve Afganlar Afganistan'dan İran üzerinden Türkiye'ye geliyorlar. Ve sadece Türkiye'ye geliyorlar. Şimdi bunu burada cebimize koyalım. Öte tarafta geçen gün Biden, Amerikan lideri, Alman şansölyesi Merkel, Avusturya Başbakanı Kurz ve diğer birkaç Avrupalı lider dedi ki bu Afganlar için en ideal yer Türkiye. Şimdi bunu da koyduk cebimize. Üçüncü bir şey daha söyleyeceğim. Ve bütün bunlar olurken gelenlerin profillerine bakarsanız siz çok, çok daha iyi gözlemlemişsinizdir. Hepsi erkek. Hepsi üzerine üniforma giydir ya da ver eline silahı, yarın birlikleri kurar, kolordu düzeyinde size saldırıya geçer. Yani siz bir yerden kaçarken ya benim çocuğum nerede, eşim nerede, annem iyi mi, babam iyi mi falan diye bakarsınız. Bunlar düzenli yürüyüşler, yani uygun adımda süratli bir şekilde Türkiye'ye geliyorlar. Bu coğrafyayı nasıl geçiyorlar? Sanmayın ki 3500 kilometreyi yürüyerek geçiyorlar. Bunlar Türkiye'ye otobüslerle, düzenli seferlerle sınıra kadar getiriyorlar. Yemeği, suyu, şusu busu yolda veriliyor, sınıra bırakıyorlar. Ha, bir şey atlamayalım. Algıda seçici olduğumuz için bu sınıra gelenler yeni gelmedi. Bakın gayri resmi rakamlara göre 125 bin civarında Türkiye'de Afgan var. Ama gayri resmi rakamlara göre bu rakam yarım milyonun üzerinde. Şimdi göç, bunları cebimize koyduk. Şimdi bir şey söyleyeceğim bunun üzerine. Göç kaosu teorisi diye bir şey var. Yani bir yeri bitirmek istiyorsanız en iyi kullanılan silahlardan biri, hani demin dedim ya 3. Dünya Savaşı artık topla tüfekle olmuyor. Göçmen gönderiyorsunuz bir ülkeye.
O açıdan batılı liderlere bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum ama teşekkür etmek lazım aklımızı başımıza toplamamız için. Ama biz toplama emareleri de var. Bu isimler Türkiye büyük yürekli ülkedir. Yani göçmenlere kucak açar, şunu yapar, bunu yapar ama bir yere kadar. Yani burası dünya göçmen toplama merkezi, risk alıp kendi çocuğumuzun, çoluğumuzun geleceğini riske atma merkezi değil. Artı hiç kimse yapmıyorsa biz de bunu yapmak zorunda değiliz. Yani şuradaki küçücük çocukların geleceği adına bunu düşünmek zorundayız. Bunun herhangi bir birimle, bir tanımlamayla, bir ideolojiyle falan alakası olamaz. Ülkenin geleceği bence tek önemli değerdir. O açıdan baktığımızda şimdi bunlar geldiğinde 15 sene sonra şu an Suriyelilerin Türkiye'deki nüfus artış hızı %5,3. Yani doğumu 1,7 milyon civarında doğum olduğu, çocuk olduğu söyleniyor. Küçük çocukların bunun yarısına yakın olduğu söyleniyor. Bu rakam 4, yani 3,6 milyon ama bazı rakamlara göre de 4 milyon üzerinde Suriyelilerden. Türkiye dediğim gibi büyük yürekli ülke, herkese kucak açtı, şunu yaptı, bunu yaptı. Ama bakın şu an Türkiye nüfusunun %6 ila 7'si göçmen. Bu doğum hızıyla tıpkı Kilis'te olduğu gibi, Kilis'te şu an %78 Suriyeli, %22 Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Bu rakam %50'nin altındaydı. Tak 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 geldi %78'e kadar. Rakamlar açık, bakabilirsiniz. O nedenle bu göç kaosu teorisinde bir ülkeyi bitirmek için 15, 20, 25 yıllık planlar yapılır. Oraya yavaş yavaş göçmenler böyle kana enjekte edilmesi gibi ilacın verilmeye başlar ve yüksek doğum oranı hızlarına bakılır, işsiz güçsüz olmalarına bakılır. Her şeyini kaybetmiş insan psikolojisi dünyanın en tehlikeli psikolojisidir. Ve bunların %90'ını bile kazansanız, ki göçte en önemli 4 şey vardır. Rehabilitasyon, adaptasyon, kontrol ve yönetim. Bunların %90'ını bile kazansanız %10 sizin için her gün patlamaya hazır bombadır. Onlara biraz para verirsiniz. Kişi başı 50'şer 100'er dolar. Arkadaşlar yarın 100 bin kişi topluyoruz. Taksim'den yürütüyoruz. Hak istiyoruz, talep ediyoruz. En öne de kadınları, çocukları koyarsınız. Müdahale etmek zorunda bırakırsınız devleti. Görüntülerde Türkiye çocuklara saldırdı, kadınlara saldırdı. Hadi bakalım şudur budur falan. Bir daha toparlamak mümkün olmayabilir. O açıdan Türkiye göçü yönetemezse göç Türkiye'yi yönetir. En geç 15-20 sene içinde Allah korusun. O açıdan buna çok ama çok dikkat etmek lazım. Duvar örmekle değil, duvarın başında nöbet tutmakla değil, doğrudan göçü ileride durdurmakla. Ha şunu da söyleyeyim. Afrin'de, ki ben defalarca gittim operasyon bölgesine. En son geçen sonbahardı galiba gittiğimde. Cilvegözü sınır kapısına gidenleriniz iş için ya da o bölgeden olanlar vardır. Sınırın öbür tarafında ben dağlara kar yağdı sandım ilk gittiğimde. Bu dedim nedir ya bembeyaz dağlar bu yaz sıcağında falan. Yok dediler, burada 1,8 milyon Suriyeli yaşıyor. Girmek için bekliyor.
Arada bir sınır kapısını zorluyorlarmış. Hani Türkiye nasıl, işte 150 bin kişi gelsek nasıl olur? 200 bin kişi gelsek nasıl olur? Kapıda dayanabilirler mi? Bu dalgaya karşı karşı koyabilirler mi diye. 1.8 burada. Oradan 1,5-2 Afgan geliyor. Zaten bizde var 5 milyon üzerine gayri resmi rakamlarla toplamda. Bunların hepsini alt alta koyduğumuzda ileride bizim ülkemizin %15'i, %20'si gibi bir nüfusunun kontrol edilemez göçmen olduğunda kalkıp bir gün diyecek ki ben diyecek Arapçanın ikinci dil olmasını istiyorum. İkinci tabelada dil böyle olacak. Bunlar böyle olacak. Ekonomik sıkıntılar var, işsizlik var Türkiye'de. Bir süre sonra dünyanın bence önümüzdeki dönemde en tehlikeli, bizim de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız açısından dikkat edilmesi gereken şey, yurt dışında yaşayan yabancılara düşmanlık. Ama bizde yaşayan yabancılar değil onlar. Bizim ülkemize geldiler. Bizim vatandaşımız gidiyor orada, çalışıyor, maaşıyla bir şeyler yapıyor, üretiyor, oraya katkıda bulunuyor. Ama onlar ileride bir şeyler talep edebilir ki örnekleri vardır. Geri dönerler mi? Bu gelenler de diyorlar geri dönerler mi? Vallahi bayrama gidip geri dönerler. Yani bize geri dönerler. Ama Türkiye'den kendi ülkelerine gidip orada kalmazlar. Dünyada Birleşmiş Milletler'in yine istatistiklerine göre %70 ila 72 oranında göçmen geriye dönmüyor. Biz dediğim gibi bunları yönetemezsek onların günün birinde Allah korusun bizi yöneteceği günler olmaması için aklımızı başımıza toplayacağız. Ama Afganistan'ın beraberinde getireceği bu Türkiye açısından hem göç dalgası hem de oradaki askerlerimizin karşılaşabileceği risklerle ilgili önümüzdeki 24-48 saatin en fazla 3-4 günün çok kritik olacağını düşünüyorum. Türkiye her açıdan en kötü durum senaryosuna hazırlanmalı. Çünkü burasıyla uğraşırken, bitiriyorum, süremiz doldu. <laughs> Burasıyla uğraşırken Suriye patlıyor. Yani bu Luna Parklarda eskiden böyle bir balyoz vardı başkanım, biliyor musunuz? Böyle bir kurbağa vardı, buraya vurdunuz, buradan bir kurbağa daha çıkardı. Şimdi, yani Libya ile uğraşırken Suriye çıkıyor. Şimdi Suriye ısınıyor. Libya'da bir sessizlik var ama altı için için kaynıyor. Rusya bu arada iki tane üs almıştı Suriye'de. Suriye'deki istikrarsızlık hep devam edecek. Çünkü orada yaratıcı kaos var. Yaratıcı kaos her ülkenin menfaatine hizmet eden bir sistemdir. Ruslar iki tane üssü şeyde aldılar. Lazkiye ve Hmeymim'de. O üsler şimdi iki tane de Libya'da eklemek istiyorlar. Hani okulda bize bir şey öğretmişlerdi. Rusların sıcak denize inme hayali var mı diye. Ruslar çoktan indi Akdeniz'e. Artık her şey çoktan gerçekleşti. Hatta Rus gölü haline getirmeye çalışıyorlar. Yani millet aslında atı alan Üsküdar'ı geçiyor şeklinde bir şeyler yapıyor. Burada bizim hiçbir saplantıya takılmadan doğrudan en az 5-10 yıllık politikalar yapmamız lazım ama önümüzdeki 15-20 yılda Türkiye'nin göçmenlerle ilgili çok ciddi tedbir alması lazım. Aksi takdirde göç şu yönetelim derken göç bizi yönetebilir. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Metehan Demir'i çok daha uzun süre dinlemek isteriz ama fuar programımız dolayısıyla sıradaki arkadaşlarımıza zaman ayırabilmek için çok teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın. Ben de onlardan özür diliyorum. İnşallah vaktini almamışsındır.
Ağzınıza sağlık.
Ben şeref duyuyorum her zaman.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun efendim dinlediğiniz için. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ben plaketini vermek üzere Edremit Ticaret Odası Meclis Başkanı Sayın Mehmet Semerci'yi sahneye davet ediyorum. Evet, bu arada Ali Demirsoy Asi Kitabevi'nde, onun da bilgisini vermek istiyorum.
Benim görmüyor Başkan Bey orada değil mi ben?
Hı? Orada.
Orada değil mi?
Orada.
Tabii ki.
Bu çekiyor ama.
Bizler zeytin ağacının dibinde yetiştik. Metehan Bey de bizlerden birisi. Biz savaşı sevmeyiz. Şansımız bu ki bu akşam savaşı anlattınız. Çok teşekkür ederiz. Bizden ayrılmayın.
Bir şey söylemek istiyorum müsaade ederseniz bir cümle. Sayın Başkanım, ben de hep dersiniz Mehmet Semerci'nin yakın arkadaşı diye, abimdir ama siz de benim çok yakınımsınız. Her zaman mutlu oluruz sizle hizmet etmekten. Çok sevgiler, saygılar. Hepinizi selamlıyorum. Görüşürüz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf alalım. Evet, şimdi sahnenin arkası hazır. Hazırlandı biliyorsunuz, canlı yayınımız olacağı için biraz hızlı hareket ediyoruz. Şimdi bizimle birlikte Sayın Tarık Çelenk olacak. Türkiye'de kutuplaşma ve AK Parti seçmeni konuşulacak efendim. Moderatör Uğur Yaşar yine bizimle birlikte olacak. Hazırlar mı efendim? Hemen alabilir miyiz?